Selamlar arkadaşlar. Şimdi biraz Mars'ın Akrep Burcu geçişinden bahsetmek istiyorum. Yarın dokuz Aralık iki bin on yedi tarihinde Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Yani kendi evine geçiyor. Şimdi burada tabii ki rahat pozisyonda. Yani yaklaşık zaten e, üç buçuk aydır e, Mars Başak, Mars Terazi derken özellikle Mars Terazi'de üstümüzde böyle bir şey, e, uyuşukluk, tembellik, e, onun harici ilişkilerde dengesizlik, uyumsuzluk, hani tahammülsüzlük hakimdi. Şimdi biraz daha rahatlayacağız Mars kendi evine geçince ama dikkat etmemiz gereken şimdi Mars Akrep'te çok güçlüdür. Çok kontrolcüdür. Bunun yanında çok hakimdir. Ee, çok e, nasıl söyleyeyim derin, kıskanç, tutkulu, sahiplenici, kontrolcü hareket eder. Şimdi bu dönem güç savaşlarına çok çabuk çekilebiliriz. Ee, güç, cesaret, e, isteyen işlerde çok e, sabit, çok kararlı bir şekilde hedeflerimize ulaşabiliriz. Ee, ama olumsuz anlamda şöyle bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi bu güç, e, bu enerji çok yoğun olacağı için bir takım suça yönelik davranışlar, e, bunun yanında baskı, hükmetmek, onun harici dediğim gibi cinsel olarak libidomuz çok yüksek olacak. Ee, biraz temkinli olmakta fayda var. Yani bu enerjiyi olumlu anlamda nasıl kullanabiliriz? Akrep şifacıdır, mistiktir. Bu dönem bilişsel terapi alabiliriz. Şifa çalışmaları yaptırabiliriz. Geçmişten gelen, e, belki kalıtımsal, aileden gelen, e, atalardan gelen o, o bir takım blokajları çözebiliriz. E, terapiler çok iyi olacaktır. Şifa çalışmaları çok iyi olacaktır. E, şifalanmaya da hani e, şifa bulmaya da e, şifa çalışmalarına da çok açığız bu dönem. Onun harici çok güçlü bir enerjimiz olacağı için e, spora başlayabiliriz. Spora yönelebilirsiniz. E, bu enerjiyi olumlu anlamda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ilişkilerde biraz baskın, e, ya benimsin <laughs> ya kara toprağın şeklinde hareket edebiliriz. Yani çok derin tutkulu hareket edebiliriz. Çok sahiplenici, çok kıskanç olabiliriz. Tabii ki bu da bir takım tartışmalara yol açar. Onun harici söyleyebileceğim şey e, Mars Akrep Burcu geçişiyle ilgili çok da fazla bir şey yok aslında dediğim gibi, ama hedefleriniz varsa eğer, yani e, iş hayatınızla ilgili, girişimlerinizle ilgili çok güçlü, isabetli, kararlı bir şekilde e, ilerleyebilirsiniz. E, çok cesaret gerektiren işlerde rol alabilirsiniz. Bunlar tamamıyla olumlu özellikleri. E, çok teşekkürler. E, görüşmek üzere.